Büyük Usta Metin Altıok'un dediği gibi, anamın bıraktığı yerden sarıl bana. Diner mi öfkesi esen deli rüzgarın? Denizde köpük köpük dalganın kesilir mi hiç nefesi? Ya susar mı hiç kafeste sıkışan yüreğin atışı? Küt, küt, küt. Yiter mi dili çaresiz öten kuşların? Ya matemi ne vakit biter sahibini bulamayan onca mektubun? Sorular, sorular, sorular. Ah kapımda eğleşir kalp kırıklarından örülmüş duvarların aşılamayan yüksekliği. Hüzünler mi? Sormayın, nicedir telef, yatıyor ötede öylece. Sahi, unuttum sormayı, gözlerinizden bulutlarla geçen göçmen kuşlar vardı mı memleketine? İnsan en çok sustuğu yerden kanar demişti bir bir gün. Avcumda onca kadersiz soruyla şimdi ben, belki de en çok şimdi kanıyorum yalanlarınıza. Hem inanarak hem azalarak günden güne. Diner mi öfkesi esen deli rüzgarın? Denizde köpük köpük dalganın kesilir mi hiç nefesi? Ya kafeste sıkışan yüreğin çarpışı? Küt, küt, küt. Ben şimdi sana tüm şımarıklığımla sanki annemsin gibi bir mevsim seç desem, başında da bin bir soru, bilirim ki elin kışa gider, çaresiz kışa gider, bir teviye kışa gider, bilirim dediydin, kış kendine getirir insanı, üşütür soğuk yanlarını, sordurur umulmaz soruları. Dört nala keder peşimdeyken, ah durun, şimdi aklıma geldi sahi, gözlerinizden bulutlarla geçen göçmen kuşlar vardı mı memleketine?